Sayın Bakan'a bir çağrım olacak. Bir defa bu bütçeyi tasarruflu kullanın. Tasarruflu kullanın deyin çünkü yılın ikinci yarısında biz devralacağız bu bütçeyi. Bütçeyi biz devraldığımızda bütçeyi biz devraldığımızda tam takır kuru bakır bir bütçeyle karşılaşmak istemiyoruz.
Sayın Erozan, bütçeyi iktisatlı kullanın, yılın ikinci yarısında biz alacağız dediniz. Hayrola? Ne oluyor? Sizde mi si, sizde mi sizde mi sizde mi Biden sizde mi Biden'dan umut bekliyorsunuz yoksa? Sizde mi Biden'dan umut bekliyorsunuz yoksa? Ülkede seçim yok. Seçim olsa da iktidarın size verilmeyeceğini biliyorsunuz, yoksa darbe beklentiniz mi var? Nereden devralacaksınız? Kimden devralacaksınız? Darbe beklentiniz mi var? Nereden devralacaksınız? Kimden devralacaksınız? Yani bunu samimi soruyorum. Ne demek ikinci yarısında ben devralacağım, sizden devralacağım?
Şunu unutmayın. Aslanlar meydana çıkınca çakalların payına kaçmak düşer.